Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler, saygılar, iyi çalışmalar. Baba Tarih Muhammet Öztürk'le Genel Kültür Soru Cevap kampında birliktesiniz. Sevgili arkadaşlar, şimdi biraz başlangıçta biraz bir gevezelik yapalım. Öncelikle Instagram ve YouTube adreslerimizden takipteyiz, iletişim halindeyiz. YouTube'da tarih dersinde çalışma yöntemleri videomuzu çektik. Neden tarih öğrenemiyorum derdine son. Çünkü yöntem, teknik bilmiyorsun. Tarih soru çözme taktiklerini verdik. Yani kavram soruları nasıl okunur, içinde tarih zaman geçen bir soruda nasıl bir ipucu yakalanır ve daha birçok şey. Yine bütün üniteleri derledik, toparladık ve tarihte en çok çıkan kavramları ve bu kavramların yorumlarını, bilgilerini ve yorumlarını sizler için bir araya getirdik arkadaşlar. Bu video çalışmamızın da size çok yararlı olacağını düşünüyorum. Ve bunun dışında bilgi kampımız, test kampımız var, test soruları çözdüğümüz. Yine ÖABT için ayrı bir arkadaşlar soru cevap kampımız var. Burada da genel kültür üzerinden gideceğiz. Genel kültür arkadaşlarımız için yardımcı olmaya çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, şimdi ilk konumuz olan İslamiyet öncesi Türk tarihinden başlayacağız. Biz özellikle birinci bölüm dediğimiz İslamiyet öncesi Türk tarihi, Türk İslam tarihi ve Türkiye tarihi konularını siyasi tarih ve kültür medeniyet diye ayırdık. Ve diğer ünitelerde de Osmanlı Devleti, İnkılap Tarihi ünitelerinde de genellikle 20 civarında soru cevabımız olacak. Burada şunu söyleyeyim, tabii bir ünite 20 soru cevapla bitmez arkadaşlar. Yani ünitede bir sürü soru cevap vardır. Sizlerin, ben şöyle düşünüyorum, sizlerin üniteyi çalıştıktan sonra bu soru cevap videosunu çalışmanız, izlemeniz, takip etmeniz yararınız olacaktır. Biz neyi soru cevap yapacağız? Bazen çok bilinen şeyleri ama o bilinen şeylerin dibinde gözden kaçırılan şeyleri. İkinci olarak sınavlarda çıkabilecek olan bilgileri, kavramları ve yorumları sizlere vereceğiz. Ve uzun vadeli bir çalışmamız olacak. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ünitesinin sonuna kadar arkadaşlar. Evet, bizim naçizane benim yazmış olduğum Baba Tarihi kitaplarının mantığı da sevgili arkadaşlar soru ve cevaptır. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Soru cevap mantığında şu vardır arkadaşlar. Konu anlatım kitaplarından farklı olarak örnek veriyorum, konu anlatım kitaplarında sizler çalışırsınız. Çalışırken bazı yerlerin altını çizersiniz. Ünlemler, yıldızlar koyarsınız, not çıkarırsınız. Fakat bunu yaparken bazı bilgileri kaçırırsınız. Biz bu yüzden 2015'ten beri hem genel kültür kitaplarımızda hem ÖABT kitaplarımızda soru cevap mantığını uygun gördük. Ve konu anlatım sırasına uygun olarak yaptık bunu. Yani bir oradan bir oradan soru cevap yok ünitenin içerisinde. Aynı konu anlatım sırasında olduğu gibi soru cevap yaptık. Yani konuyu soru cevap şeklinde parçalara ayırdık arkadaşlar. Böylece amacımız sizin hiçbir bilgiyi kaçırmamanız, hiçbir bilgiyi okumadan geçmemenizdir.
Ve bunun da karşılığını aldık arkadaşlar. Yine diğer kitaplarımızda, soru bankalarımızda ve denemelerimizde de buna benzer bilgiler paylaşıyoruz sizlerle. Bu kadar laf kalabalığı yeter. Bundan sonraki videolarımda bu tür cümleler kurmayacağım. Bir giriş yapalım dedik. Genel mantık itibariyle soru ve cevap, genel kültür, video çalışmamız, test kampımız ayrı. Bu soru cevap kampımız, soru cevap kampımız başlıyor. Allah yardımcınız olsun. Zor bir süreç. İnşallah bizler de dilimiz döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Arkadaşlar, Orta Asya Türk Tarihi, İslamiyet öncesi Türk Tarihi diye de geçer. Aynı ünitedir. Bu 9. sınıf MEB kitaplarında artık ilk ve orta çağlarda Avrasya diye geçiyor. Tabii bunun oturması biraz zaman alacaktır. Özellikle bizler kitaplarımızda Orta Asya Türk Tarihi ve İslamiyet öncesi Türk Tarihi başlıklarını daha uygun görüyoruz. Evet, soru 1. Türk adı Uygur metinlerinde ne olarak geçmektedir arkadaşlar? Türk adı ilk olarak Çin kaynaklarına geçmektedir. Miğfer olarak. Alttaki sorudan başlayalım. Türk adı ilk olarak Çin kaynaklarına miğfer olarak geçmektedir. Çinliler Ötüken dağlarını miğfere benzettikleri için Türkler için miğfer, Tukue, Tukyu ismini kullanmışlar. Daha sonra Uygur metinlerinde de güç, kuvvet anlamında Türk adını görüyoruz. Yine Ziya Gökalp'te olgunluk çağı olarak, pardon, Kaşgarlı Mahmut'ta Divan-ı Lügat-ı Türk'ünde olgunluk çağı, Ziya Gökalp'te töreli nizam sahibi olarak geçiyor arkadaşlar. Yine İran kaynaklarında da güzel insan olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Orta Asya Türk tarihinde Asya Hun Devleti'nin en güçlü hükümdarı Metehan var. Tunguzlar Metehan'dan toprak istiyorlar. Daha önce atını, silahını istiyor, Mete veriyor. Ama daha sonra Tunguzlar Mete'den toprağını isteyince devletin temeli olan toprağı biz nasıl veririz? Toprak benim mülküm değil, milletimin malıdır diyerek Tunguzlara savaş açıyor. Bu hükümdarımız arkadaşlar Metehan'dır ve Metehan eski Türklerde vatan sevgisinden bahseden ilk hükümdar olarak karşımıza çıkıyor. Asya Hun Devleti'nin kurucusunun da Teoman olduğunu hatırlatalım. Mete'nin babası. Evet, daha sonraki devletlerimizden bir tanesi Uygurlar. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti. 751 yılında Talas Savaşı yapıldı arkadaşlar. Bakın bu savaşı Uygurlar yapmadı. Bu savaşta, Talas Savaşı'nda Araplar ile Çinliler arasında bu savaş yapıldı. Bu savaşta Karluklar, ki bunun ayrıntısı var, ben daha sonra vereceğim. Karluklar Müslüman Arapların yanında yer aldılar. Yani Uygurlar Talas Savaşı'nda yok ama 751 Talas Savaşı sırasında Orta Asya'daki devletimizin adı Uygur Devleti. Ben bu yüzden konular arası bağlantı kurmayı seviyorum. Analiz etmeyi, bilgiyi çıkarmayı oradan seviyorum.
Bu bizim öğrenme yeteneğimizi artıracaktır arkadaşlar. Konulara bakış açımızı geliştirecektir. Bunu diğer ünitelerde de yapacağım. Yani Karluklar Talas Savaşı'nda Müslüman Arapların yanında Çinlilere karşı savaşırken Orta Asya'da Uygur Devleti vardı ve 751 Talas Savaşı yapıldığında Uygurların başında Moyençor Kağan vardı arkadaşlar. Moyençor Kağan da yine kaynaklarda Bayançor Kağan olarak geçiyor. Ama Bayan değil, Bayançor Kağan. Evet, Uygurlar. Aşağıda da görselde görüyorsunuz. İşte Çinliler var. Daha önceki dönemde Çin Seddi yapılmış. Uygurlar Orta Asya'da yaşıyorlar. Kuzeyde Sibirya, doğuda Sarıırmak, batıda Maveraünnehir, Hazar Denizi, güneyde Karanlık Dağları, Tanrı Dağları, Tibet Dağları ve Uygur Devleti var arkadaşlar. Uygur Devleti iki kola ayırmıştır. Kansu ve Turfan Uygurları olmak üzere arkadaşlar. Turfan Uygurları. Günümüzdeki Turfan, Turfandacılık da buradan geliyor arkadaşlar. Tarım yapıldığının bir kanıtıdır bu. Evet. O dönemdeki devletlerimizden bir tanesi İtil Bulgar Devleti. Aslında Bulgar Devleti. Bu Bulgar Devleti ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları diye. İtil Bulgar Devleti'nin önemi nedir? 922 yılında İslamiyet'i benimsiyorlar ve İslamiyet'i ilk kez devlet dini olarak kabul etmişlerdir arkadaşlar. Milli benliklerini de korumuşlardır. Kaynaklarda geçen Karahanlılar ise eskiden kaynaklarda ilk Müslüman Türk devleti olarak Karahanlar olarak geçiyordu. Arkadaşlar Karahanlar İslamiyet'i 932'de kabul etmişlerdir. Karahanlar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti değildir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtili Bulgar Devleti'dir. Fakat Karahanlar için de eğer bir ilk arıyorsanız Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti diyebilirsiniz ama bu topa da girmenin anlamı yok. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgar Devleti. Evet. Diğer bir sorumuz, Hazarları kimler yıkmıştır arkadaşlar? Hazarların yaşadığı dönem barış çağı olarak adlandırılmıştır. Museviliği kabul etmiştir bu devletimiz. Egemenliği altında sadece Museviler değil, Müslümanlar, Hristiyanlar bir arada yaşamışlardır. Bundan dolayı hoşgörünün ön plana çıktığı bir devlettir ve ticarette çok ilerlemişlerdir arkadaşlar. Hazarları kimler yıkmıştır? Bu yıkılışa neden önem verdiğimi şöyle ifade edeyim. Peçenekler akınları ile Hazarları yıkıyorlar. Ticaret yolları üzerindeki denetimlerini kaybediyor Hazarlar. Daha sonra da Ruslar Hazarları yıkıyor. İşte bu soruyu verme sebebim şu. Hazarların en büyük etkisi de Ruslar üzerinde arkadaşlar. Ruslar Hazarları yıkıyor ama Hazarlar Rus devlet yapılanmasında, ordu yapılanmasında önemli görev alıyorlar. Ruslar da Hazarları örnek alıyorlar arkadaşlar. Hatta derler ki günümüzde Rusya içinde yaşayan Yahudilerin Rus egemenliği altında yaşayan Yahudilerin aslında Hazarlar olduğu söyleniyor. Museviliği zamanında kabul etmiş, milli benliğini kaybetmiş Türkler olduğu söyleniyor arkadaşlar. Evet. İkinci Göktürk Devleti'nin diğer adı Kutluk Devleti'dir. Bu devlet Kürşat isyanından sonra kurulmuştur arkadaşlar. Kurucusu İlteriş Kağan'dır. İlteriş Kağan'dır. Yani Kutluk Kağan'dır. Bu devletin en parlak dönemi ise arkadaşlar Bilge Kağan'dır. Biliyorsunuz Bilge Kağan kardeşi Kültekin ve Vezir Tonyukuk'la beraber devleti güzelce yönetmiştir. Bumin Kağan ve Mukan Kağan döneminde 1. Göktürk Devleti'nin batısını yöneten kişi kimdir arkadaşlar? Şimdi 1. Göktürk'e gittik. 1. Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'dır arkadaşlar. Biliyorsunuz İslamiyet öncesi Türk devletlerinde sınırların genişlemesiyle yönetim zorlaşıyor ve ülke yönetimini kolaylaştırmak amacıyla ikili sistem oluşturuluyor, ikili teşkilat oluşturuluyor ve ülke Doğu Batı diye ikiye ayrılıyor. Burada da Bumin Kağan kardeşi İstemi Yapgu'yu devletin batısını yönetmek üzere Yapgu ünvanıyla oraya gönderiyor arkadaşlar ve buradan şuraya bağlayalım. İkili teşkilat güzel bir amaçla ortaya konulmuştur ama yani merkez otoriteyi korumak, devletin yapısını, yönetimini kolaylaştırmak amacıyla ortaya konulmuştur ama çok dikkat, sonuçta merkezi otorite zayıflıyor. Çünkü batıya giden kardeş veya batıya giden hanedan üyesi devletin doğudaki hükümdarı otoritesini kaybettiği zaman kendi başına buyruk hareket etmeye başlıyor ve bu da devletin yıkılışına, devletin parçalanmasına, ikiye ayrılmasına sebep oluyor. Yani ikili sistemde amaç çok güzel, ülkeyi daha kolay yönetmek. Sonuç yıkılış. Yıkılış nedenlerinden biri, parçalanma nedenlerinden biri. Evet, Cengiz Han'a yani Moğollara itaat eden ilk Türk topluluğu Kırgızlar arkadaşlar. Cengiz Han'ın gerçek adı Timuçin'dir. Ek bilgi verelim burada. Cengiz Han'a yani Moğollara itaat eden ilk Müslüman Türk topluluğu ise Karluklar arkadaşlar. Bu dönemde Kırgızlar daha Müslüman değiller. İlerleyen dönemde Müslüman olacaklar ama bu dönemde İslamiyet dinini kabul etmiş değiller. Ama Karluklar 751 Talas Savaşı'ndan sonra İslamiyet'i kabul etmişlerdi zaten. Ve Moğollara itaat eden, onun egemenliği altına giren ilk Türk topluluğu Karluklardır. Evet, Orta Asya'da kurulan devletlerden hangisi en geniş sınırlara ulaşmıştır arkadaşlar? Bu Göktürk Devleti'dir. Göktürklerdir arkadaşlar. Bakın birinci Göktürk diye de söyleyebilirsiniz soruda.
Bakın buradaki yani Sarı Irmak'a da geçmişler arkadaşlar. Yani Büyük Okyanus kıyılarından Hazar Denizi'ne kadar Göktürkler egemenlik kurmuşlardır. Birinci Göktürkler. Ve sevgili arkadaşlar az önce Uygurların haritasını gördüğümüz zaman Uygurlar bu kadar büyük değildi. Şuradaki Maveraünnehir'e kadar gelmişlerdi. Evet, farklı bir genel kültür bilgisi olsun. Tabii Oğuzlar zamanla batıya doğru göç ediyorlar. Bir kısmı Avrupa'ya doğru, bir kısmı Anadolu'ya doğru göç edecek. Oğuzların Avrupa'ya doğru göç eden kısmına, Oğuzlarına Uz da diyorlar arkadaşlar. Uz, Uz, U ve Z, Uz. Bizans'ın Romanya'nın Dobruca bölgesine yerleştirdikleri Oğuz Türklerine günümüzde arkadaşlar Gagavuz Türkleri diyorlar ve Gök Oğuz Türkleri diyorlar. Bunların Cumhurbaşkanı var arkadaşlar, Irina diye bir kadın ve çok güzel Türkçe konuşuyor. Bu 1930'lu yıllarda Atatürk döneminde bunlara çok dergi ve kitap gönderilmiş arkadaşlar. Türkçeden kopmamaları için. Burada kültürel çalışmalar yapılmış. Yine son dönemde de devletimizin farklı kurumları Romanya'daki Gagavuz Türkleriyle iletişim kuruyorlar. YouTube'dan videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Aynı siz gibi biz gibi konuşuyorlar. Yani kıyafetler, yemekler, düğünler hep birbirine benziyor arkadaşlar. Evet, bir genel kültür bilgisi olarak bulunsun. Gagavuzlar, Gök Oğuzlar olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Sabirlerin kadın hükümdarı kimdir arkadaşlar? Biz kadın hükümdar deyince İskitlerin, ilk Türk topluluğu olan İskitlerin Tomris Hatun'unu biliyoruz. Ama Sabirler'de de kadın hükümdar var arkadaşlar. Boğarık Han bir kadın, Boğarık Han. Sabirlerin kadın hükümdarıdır arkadaşlar. Eşi Balak Han'dan sonra Sabirlerin başına geçiyor ve Sabirlerin en önemli hakanı ise Balak Han'dır. Yani kocası, eşi Balak Han'dır. Onun ölümünden sonra eşi Boğarık Han geçiyor. Bu da Türklerin devlet yönetiminde hükümdar olabildiklerini anlamına geliyor ama bu tabii olağanüstü durumlarda olan bir şey. Normalde hanedanın erkek üyeleri arasında taht kavgalarının olduğunu bizler biliyoruz. Sabirlerin diğer adı da Sibirler arkadaşlar. Günümüzdeki Sibirya coğrafyasına isim vermiştir Sibirler. 6. yüzyılda da, yani 500'lü yıllarda, 6. yüzyılda da Anadolu'ya akınlar yapmışlardır ve Anadolu'ya yerleşim amaçlı seferler düzenlemişlerdir arkadaşlar. Ankara civarına kadar da gelmişlerdir ve oralara yerleşmişlerdir Sabirler. Yani böyle yapacağız arkadaşlar. Bakın bir soru cevabımız var ama içinde farklı bilgiler de size sunmaya çalışıyorum. Aslında 20 soru cevaptan çok daha fazlası oluyor. Kuman Kıpçaklar hangi devletlerin ordusunda askerlik yapmışlar ve hatta yönetim kadrosuna kadar yükselmişlerdir arkadaşlar? Kuman Kıpçaklar bunlar sarışın Türkler olarak geçiyor. Karadeniz'in bozkırlarında, Karadeniz'in kuzeyinde egemenlik kurmuşlardır Kuman Kıpçaklar.
Bunların ilerleyen dönemde Eyyubiler ve Memlükler Devleti'nin kuruluşunda rol oynadıklarını bizler görüyoruz arkadaşlar. Eyyubiler Mısır'da kurulan devletlerden bir tanesi. Memlükler yine Mısır'da kurulan devletlerden bir tanesi. Ondan önce Mısır'da kurulan Tolunoğulları ve İşitler var ama onların Kuman Kıpçaklarla bir bağlantısı yok arkadaşlar. Evet. Bilge Kağan, 2. Göktürk Devleti'nin en güçlü dönemini yaşatan Bilge Kağan döneminde kardeşi Kültigin var biliyorsunuz. Bir de Vezir Tonyukuk vardı. Kültigin'in görevi arkadaşlar Batı'yı yönetmek, aynı zamanda arkadaşlar ordunun baş komutanıdır Kültigin. Ordu komutanı olarak görevi yapmıştır. Alpliği, cesaretliği, kahramanlığı ile ün kazanmış bir kişidir ama hükümdar olmamıştır. Hükümdar Bilge Kağan'dır arkadaşlar. Evet, 1. Göktürk Devleti'ni, şimdi iki tane Göktürk var bakın farkındaysanız. 1. Göktürk, 2. Göktürk, 2. Göktürk'ün diğer adı Kutluk Devleti ve 2. Göktürk Devleti'nin en önemli özelliği Göktürk kitabelerini yazmış olmasıdır. Sorularda Göktürk kitabelerini kim yazmıştır derse, hangi devlete aittir derse sakın 1. Göktürk demeyin, 2. Göktürk arkadaşlar. Ve sorularda da 2. Göktürk seçeneğini göremiyorsanız o zaman Kutluk Devleti diyordur büyük ihtimalle sizin 1. Göktürk'ü işaretlemenizi istedikleri için 2. Göktürk demiyorlar Göktürk kitabelerini yazan devlet olarak Kutluk Devleti diyorlar. Bu farka da dikkat edelim. Evet, 1. Göktürk Devleti arkadaşlar kuran soyun adı Aşina soyudur. Mesela Uygurları kuran soyun adı da Yaylakar'dır arkadaşlar. Hazarlar da mesela devlet kurarken Aşina soyundan gelmişlerdir. Aynı 1. Göktürk Devleti gibi günümüzdeki Asena kelimesi de buradan gelmektedir. Kurt soylu anlamına geliyor. Türeyiş Destanı'nda bunu görüyoruz ama Türeyiş Destanı unutmayın Göktürklere ait değildir, Uygurlara aittir. Türeyiş ve göç Uygurlara aittir ama Uygurların Türeyiş Destanı'nda Göktürklerin Aşina soyundan geldiği ifade ediliyor. Geçmişe dönük bir bilgi elde ediyoruz destandan. Evet, Avrupa Hun Devleti ne zaman yaşamıştır arkadaşlar? Avrupa Hun Devleti 375-469 yılları arasında yaşamıştır. Ve Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir'dir. Avrupa Hun Devleti'nin en güçlü dönemi ise arkadaşlar Atilla'dır. Burada size uyarım şu olacaktır. Ben Instagram sayfamdaki hikayede de sorular sorduğum zaman Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu kimdir dediğim zaman hep Atilla'yı işaretlediniz. Hayır arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir'dir. Avrupa Hun Devleti'nin en güçlü dönemi ise Atilla'dır. Tanrı'nın kamçısı, Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi olarak karşımıza çıkıyor Atilla.
Atilla döneminde arkadaşlar Doğu Roma hükümdarı 2. Theodosius ile Margos Antlaşması'nı ve Anatolius Antlaşması'nı yapıyorlar. Bunu antlaşmaları isim olarak bilmek zorundayız. Belki tarihlerini unutabiliriz ama arkadaşlar Margos ve Anatolius Antlaşmalarını Avrupa Hun Devleti'nin Bizans'la yaptığını bilelim ve Atilla'nın yaptığını bilelim. Yani Atilla her zaman her anlamda soru olabilecek bir karakterdir. Evet arkadaşlar, Hindistan'da Hintliler yaşar. Tamam, doğru. Ama Hindistan için Babür Devleti döneminde 1526-1858 bu dönemde Hindistan için Türkiye denilmiş arkadaşlar. Çünkü Babür Devleti bir Türk devletidir. Delhi Türk Sultanlığı vardır. Babür Devleti'nden önce Delhi Türk Sultanlığı vardır. Ondan sonra Babür Devleti kurulmuştur. Babür Devleti'nin diğer adı Gürganiye Devleti'dir. Timur soyundan gelenler kurmuştur bu devleti. Arkadaşlar ve Hindistan'da kurulan devletlerden bir tanesidir. Uzatmayalım. Hindistan için Türkiye ifadesini Babür Devleti döneminde kullanmışlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Geri gel. Geri gel. Mısır için de Mısır'da Türkler yaşamıyor Mısır'da. Ama Mısır'da Memlük Devleti'nin yaşandığı dönemde Mısır için Türkiye denilmiş arkadaşlar. Çünkü Memlük Devleti bir Türk devletidir ve kendilerine de et Türkiye Tül Devlet olarak ifade etmişler. Yani Türkiye Devleti olarak ifade etmişler. Ve Mısır için de Memlükler Devleti döneminde Türkiye denilmiştir. Evet, İslamiyet öncesi Türklerle ilgili bilgiler hangi kaynaklardan elde edilir? Şimdi Orta Asya Türk Devletleri'yle ilgili soru cevaplar yaptık. Çin kaynaklarında bilgimiz var. Çünkü Çinlilerle iletişim halindeyiz sürekli. Bizans Devleti ile ilişkilerimiz var. Dönem dönem Bizans'la ittifak da kurduk. Avrupa kaynaklarında Atilla ile ilgili bilgiler, Avrupa Hun Devleti ile ilgili bilgiler hep Avrupa kaynaklarında var. Fin dediğimiz Finlandiya kaynaklarında var arkadaşlar. Hint kaynaklarında Türklerle ilgili bilgiler geçiyor. Arap kaynaklarında keza aynı şekilde var. Talas Savaşı ile bağlantılı olarak ki onun öncesinde de var. Yine İran kaynaklarında, İran Fars'tır arkadaşlar. Sorularda buna Acem de diyebilir. İranlılar Acemlerdir. Fars kaynaklarında, İran kaynaklarında da Türklerle ilgili bilgiler vardır. Yine Rus kaynakları, burada yazmadığımız Rus kaynaklarında vardır arkadaşlar. Igor Destanı geçiyor mesela. Ama mesela İspanya kaynaklarında yok, Endülüs kaynaklarında yok. Orada Türkler tarih boyunca egemenlik kurmadılar ama bu seçenekleri yaparken özellikle Endülüs kelimesini testlerde kullanabilir arkadaşlar.
Evet, böyle başlayacağız arkadaşlar. Soru cevap yapacağız. Ama gördüğünüz gibi içinde sadece soru ve cevaba bağlı kalmayacağız. İçinde birçok bilgi size vermeye çalışacağım konuyla ilgili olarak. Bir sonraki dersimizde İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kültür medeniyet konusunu, daha çok soru olabilecek kültür medeniyet konusu üzerinde bilgiler vereceğiz. Soru cevaplar yapacağız. Soru cevap kampımız bu şekilde başladı. Böyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah yardımcınız olsun. Başarılar diliyorum genel kültürcü arkadaşlar.